Ateş. Tabur ateş. Tabur ateş.
Lan ne? Sıranı bilmiyor, sıra bilmiyor bak ona göre.
Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Sağdan bir. Soldan bir. Sağdan bir.
Devam
Gel.
Sağdan bir geç.
Kurtardın yine.
Ömer yapmasın.
Ömer direkt.
Olmadı olmadı, iyi yapma.
Orta. Orta. Orta.
Kemer niye
Orta. Sağdan bir. Soldan iki. Sağdan iki. Soldan bir. Sağdan bir. Soldan iki. Orta. Orta. Tabur ateş.
İyice şaşırtıldım.
Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Orta.
Lamba bu taburda şu geç kaldı lan.
Sağdan bir. Soldan iki. Sağdan iki. Soldan iki.
Kendi kolum yaktı ya.
Geç kaldın.
Kemer hep koluma vuruyor ya.
Oo, bu kemer de iyi yakarım sen var ya.
Lan sen niye aldın onu lan?
Ömer.
Lan bunlar kim ıslattı lan? Bunlar daha çok.
Ahmet abim nerede ya?
Ahmet abi kaçtı ya.
Oo gel hele.
Ahmet demedi.
Ben de gireceğim oğlum ya. Görmüyor musun?
Yok lan. Ben yapmam oğlum boş.
Yok abim yaptı kocaman sana ne oluyor? Dayım şöyle yat.
Yakadın da var bak.
Yat yat.
Yakala
Cekatlanma ya. Burada alıp koymayak. Cekatını çıkar.
Getiriyorum.
Çıkar da koy.
Vay vay.
Hadi bak hadi lan sana.
Orada çattım lan.
Sağdan iki.
Sıra senin devam.
Soldan iki. Tabur ateş. Tabur ateş. Soldan bir. Sağdan iki. Soldan iki.
Lan bu muydu lan?
Soldan iki. Balık ıslak. Islak telefonu senin. Öbür telefonu senin.
Gel gel kızardı iyice ya bari ya.
Orta. Orta.
Ben Ben
Orta. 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 Yat. Sen, sen hiç yapmadın yat.
Yattı bir de ne
Koy lan tabur
Yat yat.
Vay varsın vay.
Ömer tabur ateşi şuraya otur sen ya.
Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur vur. Sağdan bir. Soldan iki. Sağdan iki. Orta. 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 Orta.
Vay namaz orta vay.
Soldan bir. Soldan bir. Soldan bir. Sağdan bir. Soldan iki.
Vurdu lan gayrı birine. Yavaş.
Yat ya.
Gayet de bayağıdır yapmıyor ne?
Kemer lan.
Adama vuruyor.
Üç kemeri.
Tabur ateş.
Koluma vuruyor.
Tabur ateş.
Mustafa hiç vurdu Mustafa.
Lan biz de insanız oğlum yavaş.
Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş. Tabur ateş.
Lan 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 lan.
Lan ben sana vurmam.
Lan vurdunuz galiba.
Orta. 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 Sağdan bir. Soldan iki. Sağdan iki. Soldan iki.
Sana niye vursun hep ya?
Geç.
<laughs>
Vurmadı.
Kim vurmadı lan?
Sen vurmadın.
Ya ağzına giremem geç. Öyle tutsun ya.
Yalakalık mı yapıyorsun niye?
Ya oğlum abimi niye kayırıyorsun lan?
Süreyi versinler diye yapıyor dayı.
Soldan bir. Ha sen vuruyordun.
Lan.
Sağdan bir. Sağdan bir.
Lan şaşırttın.
Sağdan bir. Sağ bir.
Lan nasıl vuruyorsun?
Sabır ateş. Sabır ateş.
Vay bu.
Sağdan bir. Soldan bir.
Lan sen çabuk lan.
Soldan bir herhalde değil mi?
Allah geç bakalım abi.
La Ömer aslında Mustafa geçer lan, yavaş vurdu.
Böyle vur lan.
Lan bayağı da geçiyor ya.
Ben adamı o beni bana vuruyor.
Oluyormuş lan.
Ya yavaş yürü ne?
Sabır ateş.
Şu orta çok orijinal ya var ya.
Sabır ateş. Sabır ateş. Sabır ateş. Soldan bir.
Bunlar iyi lan.
Ya soldan bir ne?
Geç bakayım ağzına.
Oğlum burası sana diye biriydi
Yat yat.
Kollarım yandı lan.
ya. Yanlış almış diye ya.
Lan o usta fena ağrıdı la.
Al. Sıçayım lan. Alta geçmiyor, alttan çıkamıyor gayrı.
Şöyle uğraşalım.
Kavra.